Cümleten selamünaleyküm sevgili dostlar. Konya Bozkır Söğüt Köyü'nden, Hümmetli Mahallesi'nden, Nohutluk mevkiinden herkese selamünaleyküm. Öncelikle etrafını şöyle işte şey yaptığımız, işte telleme yaptığımız şeyleri sağlamlayacağız. Şöyle gösterelim. Tellemesini yapmıştık. Buralara bir sağlamlama işlemi yapacağız inşallah. Şöyle şuralara işte sağlamlamak için aralarına işte tel atacağız. Şuralara falan. Şuralara telleme işlemi yapacağız. Şöyle bir şeye doğru yürüyelim. Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim etrafı. Soğuk bir havadan. Vallahi bildiğiniz ayaz arkadaşlar. Mayıs'ın ortasında şöyle soğuk bir hava sahiden insanı üşütüyor. Yani işte köyümüzün manzarasını da gösterelim şöyle. Harika görünüyor işte. Kuşlar ötüyor. Soğuk bir hava var. İşte 3-4 gündür bir şey bir şekilde, yoğun bir şekilde yağmur yağdı. Şu bulutlar hala, şu bulutların üzerinde şey var. İçerisinde yağmur var. Allah izin verirse o da aşağı inecektir yağmur olarak inşallah. İşte yani bunları kullanıyoruz işte biz arkadaşlar. Şurada pensemiz. Şimdi bunları yapacağız Allah izin verirse. Evet.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Telleme yapıyoruz şöyle.
Bugün telleme yapıyoruz. Tellemeyi yaptık. Telleri sağlamlamak için ince telle sarıyoruz.
Sahibi geliyor tarlanın.
Kerpetenle tak kadar kesiyoruz arkadaşlar. Evet işte böyle. Çiftliğin sahibi de geliyor arabayla.
Mehmet Ağa'nın işte burası işte arkadaşlar, şöylece de göstereyim işte çiftlik. Mehmet Ağa'nın işte çiftliği.
İyi yapmadık mı? İyi yapmadık mı beğenmiyor, yövmeye vermiyor.
Mehmet Ağa'nın işte çiftliğinde.
Eldiveni giydik, iyice sarıyoruz. Köy yerinde yaşadığım her işten anlamak zorundasın işte. Tili çekiyoruz. Ağacını ekiyoruz. Çiftlik sahibine al bakalım ben yiyemedim sen mi diyor.
Şu kim şu? Ana işte Mahmut Dayı da gelmiş da. Evet.
Asıl badem ağası gelmiş arkadaşlar.
Tarlanın sahibi arkadaşlar orada. Mehmet Ağa'nın işte çiftliğinde yeni misafirler var. Diyorum işte. Mehmet Ağa'nın işte çiftliği arkadaşlar. <laughs> Mehmet Ağa işte çiftlik sahibi. Evet işte.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Uğraşıyoruz yani.
telleme işini yaptık.
Evet.
Şunları yapmışsınız ya, aşağı mı yapacağız? Bir... Şu aşağısı mı kaldı? Evet. Evet dayı, Mahmut dayı ne bak?
Hoş geldin. İyisini sormalı.
Vay Mahmut dayı, merhaba.
Merhaba.
Evet dayı merhaba işte.
Son durum nasıl? Hoş geldin.
Evet. Bak şunu Hasan bak dayı işte. Şey alalım da ikide bir biz yapalım. Til bir bay. Ha, şuradan mı alacağız?
Kapat onu karı, kapat kapat.
He niye?
Vuracağım.
Ha tamam dur bay. Mehmet Ağa işte anladıyorsun. Al işte sen.
Lan
Ha. Asıl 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 ha. Bas işte ha.
Tamam mı? Evet, bir de şöyle şöyle saralım. Öylece, öylece. Tilleri sarmasın. Bir de çitli sarış yapalım. Böyle tili çitleyelim. Maksat til sağlam olsun. Şuradan şöyle yapalım. Til kısa olmuş, biraz uzatalım şunu. Şöyle şuradan geçelim.
İşte şu şey ne var orada? Mehmet Ağa ne var? Mehmet Ağa ya orada ya.
Şöyle aslan, aslan, aslan. Aslan. Öylece kıvıralım.
He, Mehmet Ağa'nın ha bunlar iş. Sana
Bademler çıkmış değil mi hakikaten?
arpa mı ektiniz buraya?
Yo.
Arpa çıkmış.
İvram lan o, İvram.
Ne bileyim arpa gibi aynı ekin gibi çıkmış.
Belki de lan. Geçen sene de burada arpa vardı. Belki döküldü.
Vallahi arpa lan arpa.
Burada kaldı diye. Gerçek mi diye?
İşte arpa bu baksana İvran diyorlar arpa.
Lan berbat olur lan o zaman.
Adam akıllı arpa çıkmış arkadaşlar. Altta yumuşak, ayağımız da çamurlandı. Ayağımız şöyle çamurlandı yoğun bir şekilde. Bunlara şey oldu, battık. Al sen şunu da. Şu ayağımı sileyim ben, şunu tut. Çek beni şöyle. Ayağımı şu. Gel. Şu
Sen gittin mi şunları biraz sıklaştıracağım.
şey tili atıvereyim ben oradan. Ben oradan işte Mehmet Ağa'nın yanına doğru. Mehmet Ağa'nın arkadaşlar çiftliği bunlar yani. Mehmet Ağa'nın bunlar çiftliği. Şuna bakın arkadaşlar, şey bile kerpeten bile var ya. Şey oldu, çamur oldu. Böyle. Otlar ıslak, her taraf çamur. Ayağımızın altında işte çamura bakın. Şuraya az önce sildim. Bu şekilde yorulduk. <coughs> Allah. İşte otların üstünde ıslakları. Bunlardan ayağımız hep çamur oluyor. Vay. Yorulduk, öldük, bittik arkadaşlar. Diyorum işte orada. Şeyler indirme, o çakıllar indirme, o zamanla inecek zaten işte tilin üstüne yatacak ora.
Yatmadan önce biraz beni yatıran ya.
He. Arabanın üstünden montumuzu alacağız arkadaşlar. Üşüdük. Ve şeyi şu anda işi bitirmiş bulunmaktayız. Şunlar işte sütleyen otları. Şöyle gösterelim. Sütleyenler. Sütleyen otu diye biliniyor. Bunları eskiden biz içerdik. İçinde ince sütler oluyor. Şunu şöyle eldivenimizi çıkartalım şöyle. Soğuk bir Söğüt'ten herkese selamlar arkadaşlar. Söğüt, Konya Söğüt'ten herkese selamlar. İyi iyi. Arkadaşlar şu görmüş olduğumuz alanlar Mehmet Ağa'nın şeyi bura, çiftliği bura yani. Mehmet Ağa seviniyor. Şey bitti, artık iş bitti diye telleme bitti. Etrafı adam akıllı telledik şöyle. Kuşlar ötüyor. Ve evet, tarlanın sahibi.
Selam arkadaşlar. Böylelikle terliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar teller dolaşmasa var ya. İyi olacak da.
Evet.
Şurayı ben her ihtimale karşı
İhtimallere karşı yapıyor öyle. Şu.
bir kat daha dolayayım biliyor musun?
Evet.
Malum bizim burada domuz çok. Ya domuz bunu falan dinlemezdi. Ha işte biz geçi davar koyun girmesin diye.
Şuradan bir atladı zaten işini bulur. Bakın işte bak.
Orada bu uzun atlama yapsın zaten, tamam ya.
<laughs> Vallahi atlasa işte yüksek zaten oraya.
Sıkıntı yok abi.
Atla öyle içine yani. Atlama orası var ya.
Arkadaşlar bugün hava az da soğuk.
Evet.
Soğuk. Soğuk moğuk.
Ayaz.
Ayaz mayaz.
Şimdi işte yukarıya yağmış ya bak.
Şu karşı tepelere kar yağmış bugün.
İşte arkadaşlar şu noktaları soğuk olduğuna bak. İşte şu noktaya falan acayip yağmış. Çok büyük bir şey olmuş. Yağış olmuş. Evet. Haydi işte yeter ya. Salacak salacak orası. Bak. Seneye kadar var ya. Adam akıllı salacak daha. Haydi gidelim. Şurada işte armut arkadaşlar. Ormanda oluşan armut. Evet arkadaşlar. Yabani armut yani. Şimdi işte şunu sök bak hele. Ama bir bak bir. Bak bak. Şunu sök şunu.
Yok badem mi?
He. Bir ağaç. Burada etrafta çıkan. Allah Allah bu şeyler vardı yolmuşlar. Göylekler vardı. Şunun üstünde yolmuşlar mı?
Hava Murat. Bunun üstüne iki sırada bu tel gideceğim.
Evet.
İki sırada bu tel gittikten sonra Allah izin verirse bu işlem tamam diyeceğiz.
Olacak ya öyle.
Bırakacağız. Durumlar böyle yani işte.
Şeyler ne işte bak. Şeyler işte çallar arabaya atam mı götürelim mi? Çek dursun ya da ya.
Vurursun orada bırak ya.
Sonra alırız. Şunların altına bir şey ekeydim iyiydi ya.
Ne?
Şunlara iki üç tane şey ekeydim işte. Kelek ekeydim mi?
Yetişsene öyle. Tam vallahi şimdi zamanı bak Murat.
Şimdi kime uğraşacak?
Vallahi zamanı bak. Şimdi sokuvereceğin iyi olur.
He işte vallahi ekelim. Alıp gelin diye ekip geleyim bari.
Gel gel.
Al geleyim.
Bak toprak kuru değil mi? Belki hava yağar yağmaz, anladın mı?
Evet.
Hava iyi olur ama şu anda gittiğimin hemen nemlendiriyor. Ateşlemeye hazır yapar yani.
<laughs> He işte aynen öyle. Şurası sökülmüş şular ya. Hep burası sökülmüş işte bak şuralar ya.
Vay işte, hadi ben işte hayırlı işler sana.
Ekeceğim şöyle.
He.
Şimdi ekeceğim yok. Ekemediğim bir hava. Nasıl ya yağmur yağar ya yağmaz. Burada da ekemem.
He işte vallahi aynen öyle. Arkadaşlar buraya şey ekeceğiz işte.
Hatırdan su getireceksin hatırdan.
Kelek. E?
O zaman dedim hatırdan su getireceksin hatırdan.
He. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda şey yapmak üzere. Haydi hayırlı akşamlar. Yayını bitiriyoruz. Kapatıyoruz.